Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün teyzeme geldik. Teyzem bizim için e, e, şey yapmış. Yoğurtlu çorba, börek, sonra e, <laughs> fellah köftesi, oruk, e, ayranımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar soframızın güzelliğini. Oruklar var, börekler var, çorbalar var. Teyzemin ellerine sağlık, kesesine bereket diyorum arkadaşlar. Mis gibi gözüküyor.
Mis gibi.
Çek.
Aşkımdan çekme.
Ha, çekemiş.
Çek haydi kamerayı.
Çek çek. Eh, bizde var da bir şey olmaz. Hadi çeksin.
Evet arkadaşlar, bir de yer soframız var. Yer soframız da çok güzel.
Daha hazırlama orada.
Gel teyze sen de.
Çorbamız tencerede, böreklerimiz,
Teyze.
Gel.
oruklarımız.
Gel gel Azize.
Daha burayı hazırlamadık
Sıra gel. Gel.
Gel teyze.
arkadaşlar.
Geleceğim gel. Sandalye.
Yaşın daha
Evet arkadaşlar.
Gel şey al hadi.
Büyüyünce aşkına göster.
Evet arkadaşlar, ailemiz yemek yiyeceğiz.
E İşte bu da benim yeğenim.
Sofrayı çek ama.
Yakışıklılığın çıksın bir. Millet yakışıklı görsün. Aç yüzünü.
Ha, iyice sofrayı tamam. Kes kesin gerçekten.
Evet arkadaşlar, teyzemin ellerine sağlık, kesesine bereket diyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Aile fotoğrafı.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.